Merhaba arkadaşlar. Din kültürü ve ahlak bilgisi sorularımızı çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım sevgili genç arkadaşlar. Ne diyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne demiş? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yanlarından geçen Müslüman olmayan bir topluluğun cenazesine saygı göstermek için ayağa kalkmıştır. Mescidin temizliğiyle ilgilenen yaşlı bir kadının vefatının kendisine geç haber verilmesi üzerine kabrinin başına giderek onun için dua etmiştir. Ebu Zer isimli arkadaşının annesi siyahi olduğu için bir sahabeye kara kadının oğlu demesi üzerine ona tepki göstermiştir. Şimdi gençler, Ebu Zer, bakın gençler size bir ek bilgi vereyim. Buradaki Ebu kelimesi oğlu anlamında mesela, babası anlamında. Mesela zer altın demek. Altınların babası da denilebilir. Mesela atıyorum mesela oğlunun adı Hüseyin, babasının adı atıyorum mesela Ahmet. Hani o insana Ahmet demezsin. Ebu Hüseyin dersin. Hani bu ek bir bilgi olsun. Ebu babası anlamına geliyor. Yukarıdan verilen örnekler Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile ilgili olarak bizi aşağıdakilerden hangisine ulaştırır? Bakın. İnsanlara değer verirdi. Zamanını iyi yönetirdi. Kureyş kabilesinden idi. Son peygamberdi. Gençler, burada insanlara verdiği değeri gösteriyor aslında. Tamam mı gençler? Bu arada Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kureyş kabilesindendir. Bilginiz olsun. Haşim oğullarındandır. Hazreti Ali radıyallahu anh da Haşim oğullarındandır. Bu arada amcasının oğludur. Hani biliyorsunuz ama ben ek bir bilgi vermek istedim. İkinci sorumuz ne diyormuş? Eyke halkı da peygamberleri yalancılıkla suçladı. Hani Şuayb onlara şöyle demişti. Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Şüphesiz ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Buna karşılık sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Ölçüyü tam yapın. Eksik verenlerden olmayın. Doğru teraziyle tartın. İnsanların mallarını ve haklarını eksiltmeyin. Yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın. Sizi ve önceki nesilleri yaratana karşı gelmekten sakının. Onlar şöyle dediler. Sen ancak büyülenmişlerdensin. Sen sadece bizim gibi bir insansın. Biz senin yalancılardan olduğunu sanıyoruz. Eğer doğru söyleyenlerden isen haydi gökten üzerimize bir parça düşür. Şuayb, Rabbim yaptıklarınızı en iyi bilendir dedi. Onlar Şuayb'i yalanladılar derken gölge gününün azabı onları yakaladı. Şüphesiz o büyük bir günün azabıydı.
Ayet-i kerimelere göre Şuayb peygamber Eykelileri öncelikle hangi değerleri korumaları konusunda uyarmıştır? Ne diyor A'da? Akıl ve nesil. Can nesil, din mal, mal can. Gençler neden cevabımız Ceyhan? Bakın orada nedir? Allah'a karşı gelmekten sakının diyor. Şüphesiz diyor ben gönderdim. Yani ben bir peygamberim. Bakın Allah ve peygamber olduğuna göre bu burada akıldan, candan, maldan bahs edemezsin. Burada dinden ve maldan bahsedersin arkadaşlar. O yüzden cevabımız Ceyhan. Üçüncü soruya gelelim. Verilen haber metinlerinde alkol alarak trafiğe çıkan sürücünün davranışıyla zarurat-ı hamseden hangisi arasında ilişki kurulamaz? Şimdi gençler burada full time alkolden bahsedilmiş. Şimdi alkolü sürücü kaza yaptı, 5 yaralı. Alkolü sürücü dehşetli park halindeki araçları biçti. Alkolü sürücü dehşet saçtı, 8 ölü 1 yaralı. Alkolü sürücü elektrik direğine çarptı. Şimdi gençler burada candan bahsedersin, maldan bahsedersin, akıldan bahsedersin ama burada herhangi bir dini durumdan, dini zarurata hamse olan yani dinden herhangi bir şekilde bahsedemezsin. Cevap Adana. Dördüncü sorumuza gelelim. İslamiyet öncesinde Araplar arasında kız çocuğu aileye maddi bakımdan yük, sosyal açıdan da bir utanma sebebi olarak görülürdü. Nahl suresinin 48. ayetinde bu duruma dikkat çekilir. Onlardan birine bir kız müjdelendiğinde öfkelenerek yüzü mosmor kesilir. Kur'an ayetlerinde cahiliye insanının bu tutumu kötülenmiş, tavırları şiddetle kınanmış ve kız çocuklarına yapılan kötü muameleler yasaklanmıştır. Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem kız çocuklarına önem vermiş, bu konuda özel düzenlemeler yapmıştır. Erkek çocukları ile eşit statüye getirilen kızların eğitim ve öğretimi ile de yakından ilgilenmiştir. Verilen metinden peygamberimizle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Gençler bakın bu bahsedilen dönem İslamiyet öncesi yani cahiliye dönemidir gençler. Peygamberimizin insanlara değer verdiğine, kız ve erkek çocuklar arasında adaleti tesis etmeye çalıştığına, toplumda bir değişim başlattığına, Arap milliyetçiliği yaptığına ulaşılamaz. Gençler Arap milliyetçiliği ne zaman yapılmıştı? Emeviler zamanı. Emeviler. Yapmış oldukları politikanın adı da gençler ek olarak kafanıza kalsın. Mevali. Mevali politikası. Yani Arap milliyetçiliği. Ama burada Sorumuzun cevabı Denizli. Şimdi 5. sorumuza bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Mekkelilerin baskıları sonucu bazı Müslümanlar Habeşistan'a hicret ettiklerinde Cafer bin Ebu Talip Necaşi'ye şunları söylemiştir. Habeşistan sanırım günümüzde Etiyopya olması lazımdı arkadaşlar. Necaşi'ye şunları söylemiştir. Ey kral, biz cahil bir toplum idik. Allah bize içimizden nesebini, doğruluğunu, güvenirliğini ve iffetini bildiğimiz bir Resul yani elçi gönderinceye kadar bu haldeydik. Bu Resul bizi Allah'ı birlemeye, pardon özür dilerim. Allah'ı birlemeye, ona kulluk etmeye, Allah'tan gayrı babalarımızın taptığı taş ve putları terk etmeye çağırdı. Bize doğru sözlülüğü, emaneti yerine getirmeyi, akrabalarla ilişkileri devam ettirmeyi, iyi komşuluğu, haramlardan ve kan dökmekten el çekmeyi emretti ve bizi fuhuştan, yalan sözle şahitlikten, yetim malı yemekten, iffetli hanımlara iftira etmekten men etti. Yani bahsedilen durum yine bahsettiğim gibi cahiliye dönemi. Gençler, cahiliye dönemi o kadar korkunç bir dönem ki. Bakın, faizcilik var, yetim malı yemek var, kan davaları var. Her türlü haram iş, bizim şu an haram olarak gördüğümüz her türlü kötü işler bu dönemde de var. Zaten taş ve puta tapınmak, yani taş puttur. Hani kimisi var helvadan put yapıp helvayı yemişlikleri var yani. O kadar cahiller ki bu döneme cahiliye dönemi denilmiştir. Yukarıda Cafer bin Ebu Talib'in Habeş Kralı Necaşi'ye peygamberimize anlattığı konuşma verilmiştir. Bu konuşmanın bu kısmına göre peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri'nin söz edilen özelliklerinden aşağıdaki değerlerden hangisini korumak noktasında hassas olduğu söylenemez gençler. Din, nesil, mal, akıl. Gençler, sorumuzun cevabı akıl. Yani Denizli seçeneği. Gençler, 6. sorumuza bakalım. <coughs> Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Taif'e İslam'ı anlatmaya gittiğinde kendisini taşlayan ve eziyet eden Taiflere beddua etmemiştir. Mekke'nin fethinden sonra Müslümanlara kötülük yapan Mekkelileri affetmiştir. Savaş sırasında bile kadınlara, çocuklara, sivil halka, mabetlere dokunulmamasını emretmiştir. Hayvanlara kötü davrananları uyarmıştır. Verilen metinde Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hangi yönünü açıklamaktadır? Adaleti, merhameti, dürüstlüğü, sabırlı olması. Gençler, burada merhametinden bahsetmiştir.
Merhamettir gençler. Neden? Çünkü eğer merhamet duygusu olmasaydı haşa bahsedilen tüm her şey tersine dönmüş olurdu. O yüzden cevabımız Bursa sevgili arkadaşlar. 7. sorumuza bakıyoruz. Akıllı kimselerden doğru yolu göstermelerini isteyin ki doğru yolu bulasınız. Onlara muhalefet etmeyin, pişman olursunuz. Yukarıdaki sözde bahsedilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Tevekkül, tevhid, tefekkür, istişare. Gençler cevabımız istişare. 8. sorumuza bir bakalım arkadaşlar. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kendisine peygamberlik verilmeden önce Hılful Fudule, Erdemliler Birliği üyeydi. Onlarla birlikte çalışmalara katılırdı. Yani Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin İslam kendisine tebliğ edilmeden önceki ismi ise Muhammedül Emin, El Emin. Yani güvenilir insan lakabı vardı. Bunu da ayrıca belirtelim. Erdemliler Birliği'nin çalışmalarına katılması peygamberimizin hangi yönüyle ilgili olamaz? Hakkı gözetmesi, adil olması, sabırlı ve mütevekkil olması, dürüst ve güvenilir olması. Gençler, sabırlı ve mütevekkil olması, Erdemli Birliği'nin çalışmalarına katılması Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu yönüyle ilgili olamaz. Evet, cevabımız Ceyhan. 9. sorumuza gelelim arkadaşlar. Şimdi 9. sorumuzda Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde orada bulunanlara şöyle seslenmiştir. Müminler, sözümü iyi dinleyiniz ve iyi belleyiniz. Müslüman, Müslümanın kardeşidir ve bütün müminler kardeştir. Bir Müslümana kardeşinin kanı da malı da helal olmaz. Fakat malını gönül hoşluğu ile vermişse o başkadır. Veda hutbesinin bu kısmında aşağıdakilerden hangisinden bahsedilemez? Malın korunmasından, canın korunmasından, İslam kardeşliğinden, aklın korunmasından. Gençler burada maldan, candan, İslam'dan bahsetmiş ama burada akılla ilgili herhangi bir durum söz konusu değildir. Ve veda hutbesinde de kadınlara da ayrıca değinilmiştir. Bunu sizlerin daha doğrusu okumanızı çok istiyorum, okuyun. Kadınlarla ilgili olan kısma da özellikle de dikkat edin gençler. 10. sorumuza gelelim sevgili arkadaşlar. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mescitte arkadaşlarıyla otururken bir arkadaşının oğlu yanlarına gelir.
Adam oğlunu öpüp dizine oturtur. Bir süre sonra aynı adamın kızı gelir. Ancak adam onu yere oturtur. Bunun üzerine Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz çocukların ikisini neden bir tutmuyorsun diyerek adamı uyarır. Gençler bu dönemde Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kız çocuklarına o kadar önem vermiş ki herkes mesela çocuklarını gömerken Hz. Fatma annemizi kalkıp boynuna koyup, hani bu dedelerimiz falan koyup böyle elimizde tutardı ya, Mekke sokaklarında gezdirmiştir. İşte böyle bir peygambere sahibiz, ne mutlu bize. Bu olayda Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sahabenin hangi tavrını eleştirmektedir? Çocukları arasında hakkı gözetmemesini, mütevazi olmamasını, dürüst olmamasını, bilgiye değer vermemesini. Gençler soru zaten burada bağıra bağıra çocuklar arasında hakkı gözetmemesini eleştirmiştir. Yani kız erkek ayrımı yapmıştır. Şimdi gençler sorularımız bitti buraya kadar. Yani bu kadar daha doğrusu. Herhangi bir şey olursa, herhangi bir yani anlamadığınız bir yer olursa lütfen bana söyleyin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun sevgili öğrencilerim.